Merhaba arkadaşlar. Bugün kazanırsam 8000 kupa olacağım. Ve 2-2 kazandıktan bir kere daha sonra kazanırsam kulübe katkı sağlamış olacağım. Gördüğünüz gibi bu kadar yumurta açtık. Ve şimdi oynaya başlıyorum. İnşallah kazanırız. Sunucu bulundu. Yanımızda Godzilla buz var.
Let's do this.
Ben almak istiyorum.
Don't mess with the whistle.
Aldım. Hemen böyle vuruyorum karşı takımın yerine. Arkadan da Max vuruyor. Max tekti. O yüzden az vuruyoruz. Ama ben Godzilla olduğum için şu an Max'ten çok vuruyorum. Ve şu an yarıladık bile. Evet, tam yarı oldu. Onu kullanmayacağım. Çünkü zaten kullansam bir işe yaramayacak. Zaman kaybı olacak. Ben burada kıracağım. O kadar sadece. Barley'i de öldürüyorum. Şöyle arkaya geçip vuracağım. Barley burada olduğu için ben ondan kaçabilirim ama zaten kaçsam iyi olacak. Hank oradan vuruyor, Buzz oradan vuruyor. Ben şuradan ultiye bastım. Hank patlattı. Ve kesin oyunun bitişini ben göstereceğim. Bir yerde var. Hemen son bir yer kalmış, onu da gördük ve kazandık. Kesin 800 kupa olduk. Olmamış da olabilir. Hemen basıyorum.
Epic.
Destansı oldu. Sprey verdi. 2 kupa lazım sadece. 2. 2 kupa daha alırsak Lili'yi açmaya çok yakınlaşıyoruz. Krava açıyorum ama Lili ile değiştirdim çünkü Lili daha kolay açılıyor. Onun açılmasına çok var. Kulübe daha katkı sağlayamadık. Kulüp sırasına bakınca ben dördüncüyüm. Sadece iki kişi hiç yapmamış. Biri Eymen'le öbürü de Saklancı'ydı. Diğer herkes yapmış. Şu an ben bir kere daha kazanırsam geliyor mu gelmiyor. Ama bir kere daha kazanırsam herkesten çok almış olabilirim. Yani galiba kulübün birincisi olacağım. Ve onlardaki Godzilla şu anki Godzilla bu olursa yeşil Godzilla oluyor olacak. Tek yedim. Bunu almadılar çünkü. Ben gidiyorum şöyle. Bir yardım etmeye. Hemen vuruyoruz. Şu an beni kimse görmüyor. Buraya da vuruyorum. Nedense az vuruyor. He. Buraya da vurdum. Buraya da vurdum. Kimseyi şu an öldüremedim. Ben öldüm. Şu an biz kaybediyoruz. İnşallah kaybetmeyiz. Ben gidiyorum. <coughs> Çünkü buraya saldırıyor. İnşallah yenilmeyiz. Çünkü çok az kaldı. Bizim Godzilla'mız öldü. Ve kaybettik. Şu an yenilgi ödüllerini veriyor. Buraya da katlayıcı verdik. Duvarda kaçınca daha iyi oluyor.
Rosa is my name, Botany's my game.
Destansı oldu. Ve sprey çıktı. Ender oldu. Yine destansı oldu. Keşke bu çıkmasa. Ve şu an kulübe katkımız çok. Birinci olmuş muyuz? Daha olamamışız. Ve 500 olmak üzere. İlk oyunda kazanırsak birinci biz olacağız. Ve hemen oynaya bastım. Devam edelim. Hemen devam. Oyuna giriyor. Yine biz olamayacağız. İnşallah birisi alır çünkü ben almak istemiyorum. Galiba ilk defa alabiliyor arkadaşlar. Hemen hasar verdim. Godzilla benim peşimi rahat bırakmıyor. Tam ölecekken ben öldüm. Şu an bize kimse hasar veremedi. Hemen ultimi şuraya attım. <coughs> Kimse bize hasar veremedi daha. %1 vermişler vere vere. Onlar yaka vermiştir. Büyük ihtimalle. Galiba karşıya bot geldi. İnterneti çekmiyor çocuğun bence. Ve şu an onlar kaybediyor. Biz kazanacağız. Ultim olsaydı şuraya atardım, daha kolay. Buraya giderdi.
Buradan bir çay daha alsana.
Ben attım oraya.
Yükünü ödemiştim abi burada.
Bunu attım. Hemen ben vuruyorum.
Yükünü ödemiştim diyor.
Çok az kaldı yenmemize. Yenersek olacağız. Su vuruyor. Ben de vuruyorum. Ve yendik.
8000 kupa olduk. Şu an burada duruyor. Bir sonraki hedefte sadece 200 altın veriyor. 10.000'de de efsanevi veriyor. Gördüğünüz gibi. Burada.
3 tane çay kapını verirsin.
Ama azalıyor hediyeler. Bastım. Çok fazla geldi. Elmasım olmadığı için açamıyorum. Ve sizinle bir tane daha yumurta açmak istiyorum. O yüzden bu turda yenmeye çalışacağım. Yenersek bir yumurta daha açacağız. Yine biz olamadık. O.
Let's go.
Ben olmam gerek galiba. Orta değil. Ben direkt gideceğim şurada. Şöyle.
3 tane çay götürün.
Şu an ben de ulti kastı biraz. Ve kesin öleceğim. Öleceğim dedim, öldüm. Dynamike oradan vuruyor.
Let's go. For real?
Ben hemen buna vuracağım. Keşke ultim olsaydı, çok güzel olurdu. Ama kesin bu maçı yenemeyeceğiz. Geri 7000'lere, 7900'lere düşeceğiz. Çünkü onlar da bizim duvarlarımızı yarıdan aza indirdiler. Aa, şu an hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Bana geleni öldüreceğim. Hemen atıyorum böyle. İnşallah yenilmeyiz. Ben buradan saldırıyorum. Dynamike oradan saldırıyor. Ben hemen buraya ulti attım. %5 kaldı bizimkisi. Ve öldük. Kesin kaybedeceğiz. %3, %1 kaybettik. Eğlenceli değil diye attım. Çünkü onu yapmasaydım tekrardan öyle maç gelecekti. Hemen oynaya bastım. Sizinle birinci olmak istiyorum. Oyna dedim.
Karşıda bir tane daha Brock var. Hemen devam ediyoruz. Aa. Hemen ben attım. Hemen şuradan sataşıyorum. Kesin kaybedeceğiz. İlk başta nasıl olursa öyle olur çünkü. Onlar çok fazla hasar veriyor. Biz o kadar hasar veremiyoruz. Bunu da attık. İnşallah bize isabet ettiremez. Bunu da attım. Bizim takımın oraya koruyan kimse yok. Godzilla buraya geldi. Yani şansımız yüksek oldu. İnşallah kimse ölmez bizden.
Neresi var çavuş?
Herkes ölür. Karşı takımın en iyisi o olur çünkü. Devam.
Burayı toparla. Evlen boşluk var.
Evet. Kesin kaybedeceğiz.
Bir tane yedek gazozları var.
Kaybediyoruz da.
Gidecek.
Ben ulti basıyorum burada. Ne yapayım, başka bir şey yapamam. Biz olduk. Birazcık vuracaklar sadece. Ama o kadar vuramadılar. Sadece oraya. %3 kaldı her tarafı. Doğduk.
Let's go.
Ay. Ben şu an böyle gidiyorum. Giremiyorum. Hadi. Spike vur. %1'le kaldı. Neresi kaldı acaba ya?
Time to move to the
Ve kazanamadığımız için kupamız da düştü. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.